Kakaolu bisküvimi robottan geçirdim. Şöyle şimdi bunu bastırarak böyle düzeltiyorum üzerine. İstediğiniz herhangi bir şeyle, bardakla da düzeltebilirsiniz. Borcama serelim. Üzerine krem şanti ve puding yapıp sereceğim. Sonra buzdolabına kaldıracağım. Ocağımın altını yakıyorum. Bir paket pudingimi sütle birleştiriyorum. Çırpıyorum. Puding yapıyorum. Bir paket krem şantimi soğuk sütün içerisine boşaltıp çırpıyorum. Bisküvimizin üzerine sıcak çikolatasını seriyoruz. Bu şekilde her tarafına yaydıralım. Bisküvimizi serdik, robottan çektik. Üzerine puding yaptık. Sıcakken döktük, serdik. Şimdi de krem şantimizi şöyle yaptık. Bunu da böyle gezdirelim. Her tarafına yaydıralım. Pastamızın üzerini iyice kapatalım. Buzdolabına koyalım. Bir gün dinlendirirseniz çok daha güzel olur. Şöyle iyice serelim. Kalanını da seriyorum. Pastamı buzdolabına kaldırıyorum.